Şşt. İlgiye muhtaç bir yavru var burada. Bas geri. Hop.
Hayrola yavrucuğum? Artist olmak için evden mi kaçtın yoksa? <laughs> Bavulu bohçayı toplamışsın. Bak ne diyeceğim. Kaçacak yer arıyorsan bize kaçabilirsin mesela. <laughs> Orada eğleniriz, uçarız falan.
Mesela.
Ne dersin yavrum? Hem ben seni artist de yaparım anam.
Bira ister misin bira?
Defolun gidin lan.
Hadi güzelim hadi naz yapma. Böyle çiçekli basma uzun entari giyince namuslu mu oluyorsun otomatikman?
Yeni fahişe modası bu galiba.
Hadi. İç biraz. Bak ne güzel. Biz sabahtan beri içiyoruz. Ne güzel olduk bak. <laughs> Hadi kırma beni bir yudumcuk.
<laughs>
Vay. Zeyne tribe. Çok güzel. Çok güzel. Öyle şipşak teslim olsan zevki çıkmaz bu işin değil mi? Ha? Biraz tepineceksin. Bağıracaksın. Bağıracaksın ki ağzını kapatacağız.
Şeftaliyi gördünüz mü lan şeftaliyi? Sen ne güzel şeymişsin böyle be anam.
Baksana çakı gibi delikanlıyız. Bizden iyisini mi bulacaksın? Lema mısın kızım? Niye tükürüyorsun? İlk seferi ben yapacağım.
İyi misin lan?
Kız acayip hoşuma gittin biliyor musun?
Hop.
Uzun zamandır senin gibi dişlisine denk gelmemiştik.
Bana bak. Çek elini. Bir numara yapmak yok.
Gençler, yardım lazımsa bir el atalım isterseniz.
Sen de kimsin be? Hadi git işine.
Parçayı önce biz bulduk. Laleli'ye gidersen orada çok bulursun.
Tamam abicim, parça sizin olsun. Ben zaten balıklarımı yürüyüşe çıkarmıştım. Hani baktım gençler eğleniyorlar, biz de yardım için bir el atalım dedik. Yoksa benim derdim değil yani. Ben sadece balıklarımı gezmeye çıkardım. Çok yediler biliyor musunuz? Böyle akşam akşam bu kadar yiyince akvaryumun içine ediyorlar ondan sonra. Hayır, geçen akşam bütün gece temizledim so...
Tamam. Kes lan. Hadi bas git. İşimiz gücümüz var lan bizim burada.
Al balıklarını da ikile buradan çarçabuk. Yoksa o balıkları ne yaparım biliyor musun?
Ne yaparsın? Yer misin?
Ben bunu hiç düşünmemiştim. Rakıyla iyi gider bunlar aslında. Ulan bıktım zaten sizin pisliğinizden, suyunuzu değiştirmekten falan. Bakın abicim. İyi bir tecavüz için üç kişi az.
Az mı? Abi ben kendi başıma hallederim bu işi be. Azmış. <laughs>
Abicim halledersiniz de. Ya bir dakika. Halledersiniz de. Dört kişi akıllı bir iş bölümüyle bu işi sanki kız istiyormuş gibi yaparız.
He.
Nasıl olacak bu?
Tabii lan.
Kızın önünde striptiz mi yapacağız? <laughs>
Yok abicim yok. Yok dinle bir dakika ya. İki kişi ellerinden tutacak. Biri de ağzını tıkayacak. Ben de...
Niye senmiş?
Tabii. Niye sen? Önce biz geldik.
E bütün strateji bana ait.
Olmaz öyle şey. Hadi sen ikile. Bizim stratejiye falan ihtiyacımız yok.
Hadi hadi.
<laughs> Bak balıklarının çişi gelmiş. Hadi.
<laughs> Şuna bak. Bize akıl öğretiyor. Lan yıllardır yapıyoruz biz bu işi be. Bununla kaç oluyordu lan? otuz iki mi?
Ha.
<laughs> otuz iki. En sonki yaşlı bir teyzeydi. Onu da yarım sayarsak otuz bir buçuk. <laughs>
Tamam o zaman. İkinci plan uygulayalım. Şu balıkları tutar mısın?
Allah!
Neyse patlamamış. Tut.
Bana bak balık adam. Hayatının yanlışını yaptım bu gece.
Sen yandın oğlum. Sen yandın.
Yok ya niye ben bir şey hissetmiyorum o zaman?
Belki seni de aradan çıkartırız.
Neden olmasın? Daha önce yapmadığımız iş değil.
Yok ya buranın sapı sizsiniz demek ha?
Tabii. Ünümüz bütün İstanbul'da duyulmuştur oğlum. Sen ne diyorsun be? Bununla kaç oluyordu söylesene. otuz üç.
otuz üç mü? O kadarcık mı yani sadece?
Seni de alınca otuz dört olacak.
Bende de var şimdi bir tane. Gördün mü burası pek de senin köyüne benzemiyor. Balıklar. Balıkları versene. Bunlar strese birebir biliyor musun?
Stres mi?
Bir de böyle arada birkaç tane serseriyi dövünce tam oluyor. Alo. Ben Mehmet Ali. Evet Memoli yani. Cihangir Turnacıbaşı sokak köşesinde çöpler var. Evet çöpler. Birkaç kişi yollayın da alsınlar. Kokmaya başladılar.
Memoli? Memoli.
Hayatını kurtardım işte. Bunu bari dedeye söyle. Daha ne istiyorsun?
Ya gideceğim otelde de böyle adamlardan varsa?
Tamam hadi gel.
Sağ ol.
Bana bak, beni de fazla tanımıyorsun. Bu şehirde sapık çok, öyle açılıp saçılma derim.
Şey, şey ettirdiler ya. Gördün ya sen de.
Bunlara ne isim versem acaba? Şu soldaki başbakana benziyor değil mi?
He.
Öldün lan sen. Öldün lan.
Balıklarım ölüyor. Ulan çok sinirliyim. Balıklarımı öldürdün. Ulan!
Abi, abi, abi hiçbir şey yapma abi.
Ne yapayım ulan ben seni? Ne yapayım ha? Ne yapayım? Bacaklarını sokayım mı ağzına ha?
Abi gözünü seveyim.
Hoşuna gider mi?
Abi.
Tecavüz ettiğin otuz üç kişinin çok hoşuna gider herhalde değil mi lan ha? Söyle!
Abi, abi istediğin balık olsun abi. Benim akvaryumcu bir arkadaşım var. Bak ben sana oradan her istediğin balığı bulurum abi. Bırak beni. Canım acıyor abi. Yaşasın polisler geldi.
Ben de polisim salak!
Polis misin?
Ne yaptılar?
Balıklarımı öldürdüler.
Balıklarını mı?
Ha, bir de otuz küsür kişiye tecavüz etmişler.
Lanet olsun. Otuz bir buçuk. E,
Yürü lan.
Kurtarmaya çalıştım ama ne yazık ki öldüler.
Boş ver. Ben yatıyorum, geliyor musun?
Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.